Domates. Domates.
<laughs> Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Evet, Mülayim abimiz, İlhami abimiz ve Tayfun hocamız bağışıklıkla alakalı bir şeyler söylemek istiyor tahminlerde bu sefer. Hepiniz bağışıklık sisteminde virüslere, şunlara bunlara konsantre olmuşsunuz ama bence MEB kitabının içerisinde en fazla değişiklik olan kısımlarından biri bağışıklık sistemi. Gerçekten muazzam farklılıklar var arkadaşlar. Öncelikle bağışıklığı doğal ve kazanılmış olarak ikiye ayırmış. Yani aslına bakarsanız işte doğalı ve doğal olmayanı farklı şekilde ayırt edebildiğimiz durumlar da var. Ama okul kitabı böyle olmuş. Yani birinci savunmanın birinci ve ikinci hattını doğal olarak almış, savunmanın üçüncü hattını kazanılmış olarak almış. Savunmanın birinci hattı mikrobun vücuda girmesini engelleyen olarak almış. İkinci hattında ise bakın arkadaşlar kompleman sistem diye bir şeyden bahsetmiş. Yani geçen seneki AYT'den sonra böyle bir soru gelebilir mi? Neden gelmesin? Yani kümeli dağılımı soran, amensalizmi soran, DNA polimeraz enziminin arkadaşlar prokaryot ve ökaryotlardaki hızının farklılığından dolayı olacak olayları soran kompleman sistemi de sorabilir. Ayrıca yangısal tepkide bir sıralama var. Bu da sorulabilir. Ama çok dediğim gibi zor sorular olur. Yani bu soruları sorsa sınavın en baba soruları olur arkadaşlar. Yani tüm matematik dahil diyorum buna. En baba soruları olur. Kazanım başta değişen bir şey yok. Yine T ve B lenfositlerin oluşturduğu işte B lenfosit için humoral, T lenfosit için hücresel bağışıklık. Burada tek bir problemimiz T'de de B'de de hafıza hücreleri oluşuyor. Yani mikrobu tanıma olayı var arkadaşlar. Sadece B hücrelerine ait değil bu olay. T hücrelerine de ait arkadaşlar. Şimdi kompleman sistemi nasıl bir sistem ona bakalım. Bakın arkadaşlar, bakın kompleman sistem ne? Yani çok ilginç özellikleri var kompleman sistemin. Normalde bunu savunmanın ikinci hattında anlatıyoruz. Ama bakın ne diyor arkadaşlar. Diyor ki yabancı mikroorganizmalarla karşılaşıldığında aktif olarak yangısal tepki oluşmasında, alerjide ve kazanılmış bağışıklıkta görev alır diyor. Çok ilginç. Yani kazanılmış bağışıklıkta görev alır. Aslında savunmanın üçüncü hattı olması gerekiyor. Yine kompleman sistem proteinleri var. C1, C2, C9, C13 öyle gidiyor. Bunların aralarında antijen antikor ilişkileri varmış. Bunu çok önemli değil, sallayalım. Bakın şurada kompleman sistemin işini nasıl yaptığı anlatıyor. Bak iki şekilde yapıyormuş. Bazı kompleman sistem proteinleri doğrudan mikroorganizma zarlarını parçalarken bazıları da saldırgan mikroorganizmanın yüzeyini değiştirerek birbirine yapışmasını ve çökelmesini sağlar. Muhteşem akıllı bir sistem arkadaşlar. Yani muazzam ya. Bakın bazıları direkt mikroorganizmanın zarını parçalıyor ve yok ediyor.
Bazıları ise o mikroorganizmanın zarlarını değiştiriyor ve birbirlerine yapışarak kanda çökelmesini sağlıyor. Çökelmiş bir proteini, bakteriyi, virüsü de fagositoz yapan hücreler çok rahat bulup yok edebiliyor. Müthiş bir kompleman sistemi, müthiş özellikleri var arkadaşlar. Sorulabilir yani. Bunları anlatıp bunun ne olduğunu sorabilir size ve bunun kompleman sistemi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Doğal katil hücreleri neden doğal katil demiş? Bakın onu da anlatayım arkadaşlar. Diyor ki doğal katil hücreler normal hücreleri enfekte hücrelerden ayırt etmelerini sağlayan bir dizi reseptör bulunur. Yani doğal katil hücre kanda hareket ederken bir hücre geliyor, bakıyor lan sen kimsin diyor. Oğlum sen hiç benzemiyorsun lan bizimkilere diyor. Tamam mı? Çünkü onda reseptör var, anlıyor. Daha sonra diyor ki senin ne ayak olduğun belli değil diyor ve madde salgılıyor. Salgıladığı madde hedef hücre zarında delikler oluşturuyor. O deliklerden hedef hücrenin DNA'sını yok etmesi sağlanıyor arkadaşlar. Yani salgıladığı hücre gözeneklerden içeri giriyor ve DNA yok ediliyor. Ve bu sayede de DNA yok edilince de oradaki arkadaşlar hücrede yok edilmiş oluyor. Ve doku ve organ nakillerindeki sıkıntının temel sebebi de doğal katil hücrelermiş arkadaşlar. Bunu da belirtmiş. Yani doğal katil hücreler de aslına bakarsanız resmen T lenfositler. Yani onu <laughs> söyleyeyim arkadaşlar. Yani müfredat dışına çıkıyorum şu an. Resmen T lenfositi yani kendisi. T lenfositlerin çeşitleri var. Onlardan biri aslına bakarsanız adam resmen kazanılmış bağışıklık yani reseptörü meseptörü var, adam tanıyor yani. Kusura bakmayın. Arada sırada ben de çıkayım. Belki şeyim artar yani. Takipçi sayım artar, abone sayım artar. Evet. Yangısal tepkide de sıralama var. Yani adamın sıralama sorusu tutacağı tutabilir belki. Mesela bir der ki işte mast hücreleri histamin salgılar. Histamin salgılayınca ne olur arkadaşlar? Şimdi mikrobik faaliyet oldu. Şurada bir çivi battı. Çivi batınca ne oluyor? Mast hücreleri histamin salgılıyor. Histamin damar geçirgenliğini arttırıyor. Arttırınca kanın içindeki akyuvarlar dokuya göç ediyor. Geçirgenlik de arttı ya. Dokuya göç ettikten sonra kompleman sisteminin işaretlediği bakteriler veya işini kolaylaştırıcı bakteriler sayesinde monositler makrofaja dönüşüyor zaten. O makrofajlar yani fagositik hücreler bakterileri yok etmeye başlıyor. Bu sırada arkadaşlar şuradaki bakteriler kana geçmesin diye o bakterilerin bulunduğu yerle kan arasında bir pıhtı bariyeri kuruluyor. Bu pıhtı bariyeri sayesinde mikroplar içeri giremiyor. Yani aslında enfeksiyon dediğimiz o pıhtı bariyeri. Hani böyle bastırdığımızda içinden sıvı çıkıyor ya. O sıvı aslında pıhtı bariyeri arkadaşlar. Bu duvar bariyer sayesinde arkadaşlar bakterilerin, toksik ürünlerin kana geçmesi engellenmiş, geciktirilmiş oluyor. Peki ateş nasıl çıkıyor?
Şu gördüğünüz ak yuvarlar çeşitli maddeler salgılıyor kana. Salgılayınca o maddeler gidiyor hipotalamusu etkiliyor. Ve hipotalamus sevgili arkadaşlar vücut sıcaklığını arttırıyor. Tabi 38-39'a kadar normal bir artış. Ondan sonra bize de zarar vermeye başlıyor. Yine muazzam şeyler. Yani soruları ben hazırlasam buradan çok güzel soru sorarım arkadaşlar size yani. Yani inşallah benim kadar vicdansız sormazlar yani. Allah yardımcınız olsun. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.